Arkadaşlar bu güzellikte hayat dönseydi de videosunda karşınızdayız arkadaşlar. Şu anda döndüm bitmiyor gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar, bu serinin daha şey büyükleri gelecek. Daha şey zorları gelecek. Anlıyor musunuz? Şu anda ilkinde bir başlayalım. Ee, bayağı bir zor yalnız gidip gitmek. Ee, oğlum, hakikaten zor la. Dönesim yoktu. Ama dönmek zorundayım abicim ya. Ne? Şöyle sağ soluma falan bakıyorum ama neredeyse hiçbir şey yok. Mutfağa girelim. Ay. Burası yine dönüyor burası. Arkadaşlar çok zor, kimsenin yapmadığı bir seri yapıyorum şu anlıkta. Bakalım şimdi, yani bu arada babaannemin evindeyim. Ay, arkadaşlar çok zor. Bu dedemin o doğru. Odaya gidelim.
Gidiyor.
Ah. Arkadaşlar siz de dedemin
Şey geldi.
arkadaşlar düşmem. Şu anda başım dönüyor. Biraz daha yavaş dönmeye çalışacağım. Döneceğim ama biraz daha yavaş döneceğim. Arkadaşlar şu anda çok hızlı olmaya çalışıyorum. Arkadaşlar çok zor seri. Arkadaşlar boş, boş, boşluğa başmayı unutmayın, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.